Ya bilmiyorum, bilmiyorum. Bazı insanlar için biraz çıkıp beğenmek bile yetebiliyor yani. Ya bilmiyorum işte. Kaşını gözünü beğeniyor, seviyor, dünya turu yapmak istiyor. Evlenmek istiyorlar, çocuk yapmak için birlikte oluyorlar. Ben anlamıyorum ki. Allah benim belamı versin. Anlamıyorum, gerçekten anlamıyorum. Yani hiç anlayamadım. Ben aşık olmadan yapamıyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Anlamıyorum ki. Bilmiyorum. Niye buradayım, niye bunları konuşuyorum onu da bilmiyorum.
Tüh be. Tam da sosyal medya mevzuatını bir ilişkisi vara çevirmiştim. Arkadaşlar şey yazmış, vay kanka seni de kaybettik işte bilmem ne, kuzucu mutluluklar bilmem ne falan hepsini yazmışlar değil mi?
Gerçekten.
Hayır. <laughs> Yok ya. Yani makaraya sarmaya çalışıyorum da saramıyorum zira bu sefer makara fena halde beni sarmış durumda ya. Neyse, bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ben bu buruk gülümsememi ve gözyaşımı alıp inceden yollara doğru koyulurken sen...
Özür dilerim. Seni üzdüğüm için özür dilerim. Ben de bilmiyorum ne yaptığımı bilmiyorum. Belki de pişman olacağım.
Yapma Mike, gerek yok yani. Aşk oyunu bu. Bir tane kuralı var, o da net. Zorla güzellik olmuyor.
Bir şöyle bir böyle
Ama zaman her şeyin ilacı. Yani bir bakarsın yıllar geçmiş. Baya baya geçmişler, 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 geçmişler. Sen hala benim elimi tutuyorsun. Elimi bırakman için özel bir hat aramamız falan gerekiyor mu?
İşi de bırakayım mı?
Saçmalama.
Gideyim mi ben? Görme beni.
Ben seni görmezsem daha çok üzülürüm ki.
Yurt dışına falan da giderim yani. Belki çünkü karşılaşırız.
Bak Kanada var mesela. Kanada iyi bir yer galiba. Yani ben gidersem oraya gideceğim. İstiyorsan beraber gidelim.
Ben ciddiyim.
Ben de ciddiyim. Bence sen şimdi git, tamam mı? Yarın bir daha gel ve bir yere kaybolma.
Peki ben geldiğim zaman yani eskisi gibi olabilecek mi?
Yani şöyle, tam zamanlı medeni insanlar olmasak da yarı zamanlı medeni sayılırız. Tamam mı? Yani bence eskisi gibi olur. Yani çok bir sorun olacağını düşünmüyorum. Sen şimdi git, ben bu mumları zartı zurtu falan bir toparlayayım etrafı.
Yani. Hadi git.
Sen benim masum biricik meleğim.
Hadi.
Aşk oyunu buna derler güzelim, seçmelisin birini. Bir şöyle bir böyle derken kaçırıp harcarsın sevgileri. Yeni aşk caydırır, çoğu zaman aldatır, gelen gideni aratır. Aşk oyunu buna derler güzelim, aklını başından alır.
Ne dedi çocukluk aşkının ben olduğumu duyunca? Affedersin. Biliyorum yapmak zorunda kaldığın şey kolay değildi. Hadi anlat, delirtme beni. E nasıl verdin mektubu? Direkt böyle al oku diye mi? Nasıl oldu yani? Bir girizgah yaptın mı? Yoksa kendi okumadı da sen mi okudun? Yoksa anlat, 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 hadi anlat.
Yapamadım. Olmadı, yapamadım. Ne yaptım ben ya? Ben senin yüzüne bakamam.
Zuzu. Zuzu. Ne yaptınız? Konuştunuz mu? Odada mısın? İrem.
Yüzüne bakamam.
Zuzu. Hala sıcak. Neredesin? İrem. İrem beni duyuyor musun? Bir şey söyle. Ya konuşmak istemediğini biliyorum ama konuşmamız gerekiyor lütfen. Bak açıyorum kapıyı, günah benden gitti. Allah Allah ya, ayakkabıların da evde. Allah Allah. Yok artık. Gerçekten yok artık. Artık yok. Ayakkabı yok. Evet. Hayal mi görüyorum acaba? Kaçmış olamaz.
Tamam, saçmalıyorum. Şu anda paranoya yapıyorum. Oya bora paranoya yani. Gerek yok. Aç, aç, aç şu telefonu aç. Merak ettirtme. Bir kere de şu telefonu aç. otuz yedi mi? E demin de otuz yedi idi. Hasta falan değilim. Turp gibiyim maşallah. Hem yarın işe gitmesem öbür gün gideceğim. Korkunun ecele faydası yok abi. Tamam. Sakin. Gidiyorsun ofise. Kendinden eminsin. Yiğit Bey'in kapısına yaklaşıyorsun, tamam mı? İstifa edeceksin, özür dileyeceksin. Derin bir nefes alıyorsun. Kapıyı çalıyorsun.
Gel.
Özür dilerim. Sizden özür diliyorum. Neden? Çünkü çocukluğumuzdan beri arkadaş olmamıza rağmen senli benli değil de sürekli sizli bizli konuştuğum için. İstifa ediyorum ya. Şu anda burada istifa ediyorum. Diyemiyorum çünkü bunun e, faturası var. Ev kirası var. Bakkala gidip geliyorum. Ay sonlarında tuvalet kağıdı, zam gelen şeyler falan, akbil, tişört mişört alıyorum bir iki. Maaş da zaten. Olur mu acaba istifa etmesem ayarlasa acaba?
Aman Denizciğim, tadımız kaçmasın. Olur böyle şeyler.
Gerçekten mi? <laughs> Ya çok olur tabii yani, neden olmasın da. İyi misiniz? İyisiniz değil mi yani? Çünkü büyük kandırıldınız. Büyük kandırdık sizi.
Aşk olsun. Aramızda lafı mı olur?
Olmaz. Lafı olmaz böyle şeylerin. Bence de olur mu? Ee, yalnız bir şey söyleyeceğim. Yani rahat konuştuğumuz için söylüyorum. Çok <laughs> kötü bir durum yani. Güldüğüme bakmayın, ben biterdim ya. Biri bana böyle şeyler yapacak, anlamayacağım falan. <laughs> Çok kötü yani. Bit bit ya. Ölürdüm ya. Ölür biterdim yani.
Yo. Ben gayet iyiyim. İyiyim. Kendimi kuş gibi hafif hissediyorum. Yani dediğin gibi eğer bir başkası olsaydı kızabilirdi ama hem ne demişler? Hayat devam ediyor. C'est la vie.
Selavi.
Yani en azından senin için.
Yok ya. Böyle biraz sakat oluyor, böyle olmaz. Ben en iyisi şirketin önüne gideyim, orada halledeyim bu işi, evet. Yiğit Bey. Gülüyor. Kızmamış ki. Kızmamış. Yiğit Bey. Yiğit Bey. Yiğit Bey. Kızmış biraz. Yok böyle de olmuyor. Yok yok. Yok. Bu da olmadı. En iyisi oluruna bırakalım. Yarına çok var. Ne yapacağım ben ya? Ne diyeyim? Ne diyeyim? Özür dilerim. Özür dilerim. Sizi çok üzdüm. Üzdüğüm için özür dilerim. Her şeyi ben yaptım. Ben yaptım. Çok özür dilerim. Gözlerinizin içine baka baka özür diliyorum. Gitme. Yok ya. İnceldiği yerden kopsun ya. Ha? Kopsun mu kopsun? Kim korkar hain kurttan? Ben mi? Yok ya. Kim korkar hain kurttan? Kim? Ha? Kim?
Deniz.
Ne yapıyorsun Deniz? Uyuyor musun? Ne yapıyorsun?
Özür dilerim. Ee, her, ben yaptım, benim suçum. Evet, her şeyi ben yaptım. Sizi üzdüğüm için özür dilerim. Ne yapayım? Cezamı çekmeye hazırım. İstifa edebilirim. Söylemek istediğim bu yani. Özür dilerim.
Tamam, tamam, tamam. Sorun yok. Toplantı yapacağım. Gündemimizde sen varsın.
Gündemde ben mi varım? Bir dakika, kovuluyor muyum ya? Kovuyor musunuz beni?
Hadi, geç kalma.
Yiğit Bey'im afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Gazi çıkma, otur sen de kal.
Ben mi? Sen de bu zamana kadar işe yaramadı.
Arkadaşlar, toplantıya başlamadan önce hepinizle konuşmak istediğim bir konu var.
Niye herkesin içinde konuşuluyor ya? Senle benim aramda, özel. Bir de İrem.
Konumuz stajyerimiz Deniz Aslan.
İnfaz başlıyor. Tatlı komşu Ayşe teyze. Emekli Salih öğretmen. Hepinize, hepinize elveda. Dostlar, elveda.
Bakın. Bu kız var ya bu kız. Bu kız. Bu kız çok acayip bir şey yaptı.
Nasıl da yavaştan alıyor ya. Sapla bıçağı, oyalanma. Dur. Şehadet getireyim de. Sonra yap. Eşhedü
Önce Günseli Yıldız'ı röportaj için ikna etti. Sonra röportajını da bizzat kendi yaptı. Kapak fotoğrafçımızı da yine kendisi ikna etmişti. Onun sayesinde ayarlamıştık.
Merhumu nasıl bilirdiniz kısmına geldik şimdi. Ölmeden mezara koydular beni. Gençliğim ama.
Özel sayımızın dergimizi kurtaracağıyla ilgili hiçbir şüphem kalmadı arkadaşlar. Mutluyum, gururluyum, heyecanlıyım. O yüzden bizim yeni bir stajyere ihtiyacımız var. Ben. En kısa zamanda ilana çıkalım.
O ilanı da bana hazırlatır kesin. Kesin. Son işim.
Çünkü Deniz arkadaşımız genel koordinatör yardımcılığına terfi etti.
Ne?
Evet arkadaşlar, bu alkışlanacak bir şey.
Of, Buket çok kıskanacak var ya.
Kovulmadım mı ben?
Ne kovulması Denizciğim? Seni terfi ettirdim. Bundan böyle benim özel asistanımsın. Gelecekteki yazı işleri müdüresi adayı.
Wow! Deniz, bravo. Bravo valla benim bu sürekli level atlayan karakterler gibisin yani. Sen de kariyer basamaklarını böyle üçer beşer çıkıyorsun. Çakamam.
Asansörde kalmıştım ben en son ama.
Siz ne diyorsunuz Neşe Hanım? Yoksa Deniz tahtınıza göz mü dikti ha? <laughs>
Ben bulunduğum pozisyona uzun yıllar süren çalışma ve çabalarımla geldim.
Sizin pozisyonunuza saygı duyuyoruz canım biz. Sizin pozisyonunuzu tartışacak şeyimiz yok bizim.
Tebrik ederim Deniz. Umarım bu zamansız yükselişin...
Tebrik kısmını geçtik herhalde. Evet, herkes çok mutlu, herkes çok sevindi. Ben de tebrik ederim Denizciğim. Aferin. Bundan sonra gözüm üzerinde. Hep seninle dip dibe yan yana olacağız.
Neyin peşinde bu? Zamana yayılmış bir intikam mı? İntikam soğuk yenen bir yemek mi? Dondurulmuş bir gıda mı?
Bir şey söylemeyecek misin?
Soğuk bademciklerimi şişirdiği için mi böyle konuşuyorum?
Deniz. Şişt, müdür. Bak bir şey demeyecek misin? Deniz.
İntikamınızı nasıl alırdınız? He? Tam olarak şunu söylemek istiyorum. Biz bir takımız, takım olarak çalışmalıyız. Ben terfi almış olabilirim. Evet arkadaşlar. Ama biraz tempo. Bu forma için terleyeceğiz. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Soyunma odasında taktik vereceğiz birbirimize. Kramponlar, güçlü bir takım olmak. Ve biz...
İşinize karışmak gibi olmasın Yiğit Bey ama böyle bir terfi için biraz erken değil mi?
Neye göre erken?
Kız daha üç aydır bizimle beraber.
Ne güzel işte bakın. Az zamanda çok iş başarmış değil mi?
Yıllardır bizimle beraber çalışan birçok elemanımız var.
Emin olun onlar için de motivasyon olacaktır bu durum.
Çok yanlış yapıyorsunuz Yiğit Bey. Daha düne kadar her şeyini eleştirdiğiniz böyle bir elemanı...
Gel.
Ee, ben bölmek istememiştim.
Ben de çıkıyordum zaten.
Görüyor musun? Pıç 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 sürekli bir aradalar. Boşu boşuna terfi almadı bu kız.
Görüyorum, görüyorum. Kız çocuğu seviyor. Çocuk kızın farkında bile değil. Genelde tam tersi olmaz mı?
Gazi, niçin boş boş arkamda dikiliyorsun?
Boşlar bizim işimiz Neşe Hanımcığım. Yeri gelir boş bardakları doldururuz, yeri gelir boş kalpleri. Ama sizinkini doldurmak imkansız. Yanlış anlamayın ya. Bundan bahsediyorum. Ofisteki en büyük bardak sizinkisi. Onun için bütün demi hep sizin bardağa dolduruyorum. Ama yine de dolmuyor. Yani Neşe Hanımcığım diyorum ki doldurmayan Allah doldurmuyor.
Yok yok. Bu böyle olmayacak. Nasıl yükseldi bu kadar hızlı bu kız öğrenmem lazım.
Yok ya. Resmen intihar mektubu bu. Çok büyük bir şeye hazırlanıyorum demiş. Hayata veda ediyorum demiş ya. Belli etmiyor ama çok fena durumda.
Kim fena durumda?
Çok fena. O kadar fena ki. Şimdi ben terfi ettim ya. Evet. Ee, çok sorumluluk var üzerimde ve kahramanlar gibi. Onlarda da çok büyük sorumluluklar var ya, çok fena oluyor. İyi bir şey ama. Fena olmak iyi. Çalışıyoruz. Mutluyuz.
Gelsene sen şöyle. Gel gel. Otur otur. Otur canım.
<laughs> Mülakat mı? Terfi mülakatı. Tuna'ya da... Aa hakikaten Tuna nerede ya?
Bırak da soruları ben sorayım Denizciğim, tamam mı? Bu yeni pozisyonun için insan kaynaklarına detaylı bilgiler vermemiz gerekiyor.
Ben verdim zaten. Bütün bilgilerimi önceden vermiştim yani.
Nerelisin sen?
Ben işte İstanbul sayılır. Ee, şimdi çok uzun aslında. Siz nereden?
İstanbul.
He.
Denizciğim lütfen bırak da soruları ben sorayım, tamam mı? Hangi okullarda okudun sen?
İlkokulu şeyde okudum ben. <clears throat> Ah ya. Ah bu adam ya. İlkokuldayken. Ya. İnsan böyle saçma sapan şeyler yapar ya. Sonra büyüyünce tabii. Aa,
Deniz ne olur anıları dalmayalım. Konsantre olmaya çalış, tamam mı? Yiğit Bey'le daha önce tanışmış mıydınız?
Yok artık. Yiğit Bey kim, ben kimim? Olabilir mi hiç öyle şey? Daha önce biz nerede tanışmış olabiliriz ki? Bir şey söyleyeceğim. Başkasına sorduysanız ya da duyduysanız o işte doğru değil. Bana sormanız çok hoşuma gitti gerçekten.
Hiç telaş etme. Hiç kimse sormadı böyle bir şey. Yani Yiğit Bey'le siz hiç tanışmadınız. Kesin.
Kesin. Kesin. Kesin canım. Ee, olabilir mi öyle bir şey ya? Hiç tanışıklığımız yok. Tanışıklık hiç olur mu zaten? Biraz olsa da tanımış olursun. Ben o Amerika ile ne alakam olabilir ki? on iki saat var ya. Biz aynı yerde nefes almamışız ki. Telefon falan benim zaten Amerika'yı arayacak hiç şeyim olmaz ki. Kontrol öyle bir durumum yok zaten benim ki. Ayrıca ben yanında da nefes almıyorum kendisinin. E, ayrıca da tanısam ne olacaktı kim bilir. Tanısam neler olabilirdi. Ya bir sürü bana iş veriliyor burada ve ben terfi ettim. Evet, çok şanslıyım terfi ettiğim için. Fakat çok işim var. Ben artık...
Şş, bir dakika, bir dakika. Hiçbir yere gitmiyorsun. Sana soracağım sorular henüz bitmedi. Nerede kalmıştık? İlkokul.
Ocakta dergi kalmış.
Deniz, Deniz! Sen kesin bir şeyler karıştırıyorsun. Bakalım Deniz Hanım neler gizliyormuş. Deniz Aslan.
İşte Neşe Hanım çalışıyordur. Ona bir çay getirelim dedim ama maşallah sosyal medyada fingir fingir geziyorsunuz.
Çalışıyorum Gazi. Görmüyor musun?
Yo, görmüyorum. Eğer çok böyle sosyalleşme ihtiyacınız varsa biz varız. Ben varım. Ben böyle çayınızı bırakayım. Kolay gelsin. Çay. Ya el hareketi yapma.
Neşe Hanım. Bir fikrim geldi de onun için rahatsız etmiştim. Şu bizim trend köşesi var ya, e onun için alternatif bir isim önerim var. Trend vagonu. Nasıl?
Of! Of!
Yani of anlamında of mu yoksa... Yani of.
Arkadaşlar, ben toplantı odasına gidiyorum ve lütfen kimse beni rahatsız etmesin. Anlaşıldı mı?
A- anlaşıldı. O kadar mı kötü ya? Aa, Neşe Hanım aslında bir önerim daha var. Neşe Hanım, ee, kara trend. Nasıl? Hani belki gecikir, belki gelmez.
O kadar mı kötü ya? Bence esprili yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Bana ne derlerse desinler.